Evet değerli üreticilerimiz, şu anda Kadirli Kozan arası bir mevkideyiz. Ee, bu sene daha önceki e, yapmış olduğumuz videolarda afidin yoğun olacağından bahsetmiştik. Şu an gezdiğimiz tarlada şöyle yoğunluğu gösterebiliriz. Ciddi miktarda afit var.
Vallahi abi.
Yani şu aşamada yapacak çok da bir şey yok. Tam dölleme dönemi. Az önce burada afidin doğal düşmanlarından uğur böceği dediğimiz böcek de vardı ama şu an yok. Burada. Şunu çekebilir misin? Uğur böceği doğal olarak afitle beslenen bir e, böcek, öyle söyleyelim. Doğal düşmanı. Ciddi yoğunluk başladı afitte. Önlemini alanlar daha az zarar görecek. Ama bu saatten sonra çok fazla yapabilecek bir şey yok. Yükseltilmiş traktörlerle ilaç atabiliyorsanız ilaç atın. E, atamıyorsanız da çok yapacak bir şeyimiz yok maalesef.